İlmeklerin Deryası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli bereyi çalışacağız. Bakın çok güzel, tığ işi, kolay bir bere çalıştık. Ee, istediğiniz iple örebilirsiniz. Ee, marka ve numara vermeyeceğim. İpinize göre de tığ kullanırsanız e, güzel olur. Bu şekilde istediğiniz iple örebilirsiniz. E, ip ve tığ bilgisi veremiyorum. Ben bir farklı bir iple çalıştım. Sizler de dilediğiniz iple çalışabilirsiniz. Dilerseniz başlayalım. Evet, beremize elli bir zincir çekerek başlıyoruz. Ve ikinci, ben şu şekilde zincirimi çektim. Ve şuradan ikinci ilmekten sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde iki, üç, dört, beş. Zincirin sonunda on tane zincir kalana kadar sık iğne yapıp gelelim. Evet, sonda kalan on tane zincirimize de şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Bakın şöyle şöyle on tane sıra sonuna kadar. Evet. Şimdi bir zincir çekerek dönüyoruz. Bakın buradan şurada oluşan buğday başağı şeklindeki desen gibi olan şeyle ilmeklerimizden bize doğru bakana değil de karşıya doğrudan bakın şu, şu tarafından alıyoruz. Yine aynı şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Şöyle yine on tane ilmek kaydırma yapacağız. Bakın hep karşıdaki ilmeklere böyle on tane ilmek kaydırma yapıyoruz.
İlk sıralar biraz zorlanabiliriz ama sonrası gayet kolay. Evet. Evet, sonda kalan on taneyi, pardon, başta on taneyi bu şekilde ilmek kaydırma yaptık. Şimdi tekrar kırk tane sık iğne yapıyoruz. Bakın şu şekilde kırk tane sık iğne yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar sık iğne yapıp gelelim. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Bakın sıranın sonundaki ilmeği de yaptım. Ve tekrar bir zincir çekerek tekrar örgümü döndürdüm. Yine aynı şekilde bakın hep karşıdaki ilmeğimizin bir tarafına bas-, batacağız. Bu şekilde yine aynı şekilde kırk tane sık iğne yapıyoruz. on tane ilmek kaydırma yapıyoruz. kırk tane sık iğne, on tane ilmek kaydırma yapıyoruz sonda. Tekrar dönüyoruz, bir zincir çekiyoruz. Tekrar on tane ilmek kaydırma, kırk tane sihir, sık iğne yapıyoruz. Bu işlemi kafa ölçüsüne kadar yapacağız arkadaşlar. Biraz ilerletip gelelim. Evet, ben şu şekilde bayağı bir ördüm. Bakın görüntüsü bu şekilde olacak. Biraz daha devam edeyim, birkaç sıra daha. Bakın hep buradan tek tek ilmeklerini alıyoruz. Hep karşıdaki ilmekleri bu şekilde sık iğne yapıyorum. Yine burayı da sıra sonuna kadar aynı şekilde sık iğne yapacağız arkadaşlar. Ben örgümü tamamlayıp geleyim. Evet, ben örgümü tamamladım arkadaşlar. Bakalım kaç santim olmuş. Yani çok büyük bir bere değil yaptığım ama bu ölçüyü arttırarak dediğim gibi kafanızın çevresini ölçerek bunu hesaplayabilirsiniz bu şekilde. Ben yaklaşık kırk kırk bir santim civarı örmüşüm. Şimdi ben örgümü bitiriyorum. Bakın şurada biraz uzunca bir ip bıraktım. Evet, dikiş kısmına geçebiliriz. Bir iğne yardımıyla. Evet, şöyle ipimizi iğnemize takıyoruz.
Şimdi şu şekilde dikiyoruz. Bakın. Buradan birinden alıyorum. Buradan ikisini bir alıyorum. Bakın şöyle yapınca güzel bir görüntü olacak. Evet. Şu şekilde beremizi dikiyoruz. Yapımı gayet kolay arkadaşlar. İstediğiniz iple örebilirsiniz. Bu şekilde dikiyoruz. Baştaki on taneye gelene kadar dikip geleyim arkadaşlar. Şu kısımda yine dikiş kısmını göstereceğim. Evet, sondaki on ilmeğimizi de bakın aynı şekilde dikiyoruz. Karşıdan tek kanadını almıştık. Bu taraftan iki. Aynı şekilde evet, bir yanındakine. Evet. Şöyle az bir kısım kaldı. Tepe kısmında iğne yardımıyla toplayacağız. Büzeceğiz. Ve beremizi bitirmiş olacağız. Evet, bakın. Sondaki ilmeği de dikiyorum. Burayı şöyle bir tane sabitleyelim ki dikişimizi toplamasın. Bakın bu şekilde dikişimiz tamam. Bakın şöyle Şu kısımlardan topluyorum. Bir tanesini atlıyorum, ikinciden topluyorum. Yine aynı şekil bir tanesini atlayıp ikinciden, burayı da bir atlayıp ikinciden, böyle sıra sonuna kadar beremizi toplayalım. Evet. Şöyle başladığımız noktaya gelene kadar topluyoruz tepe kısmından. Evet, bazen iğnenin ucu takılıyor. O yüzden biraz zorlanıyorum. Evet. Şöyle. Gerçekten örmesi çok keyifli, kolay. Ve şöyle sonuncuyu da alıyorum. Bakın ilk başladığım kısma geldik. Şuradan bakın ilk ipimizi başta çektirmezseniz de kolay olur sizin için. Şu şekilde ipimin içerisinden şöyle geçiriyorum. Şu ipi içeriye alayım. Keseceğim onu içeride saklı. Ve şu şekilde büzüyorum. Büzebildiğiniz kadar büzün. Yani kapatacak şekilde büzüyoruz. Evet. Şöyle birkaç yerden de sabitleme yapıyorum. Evet. Sıkı sıkı dikiyorum arkadaşlar. Zaten tepe kısmına pompon yapacağız. Yapmaya da bilirsiniz dilerseniz. Evet. Birkaç yerden diktim ve içeriden ipimi saklayacağım. Şöyle.
Biraz açıklık var. Onu iğneyle tekrar toplayacağım arkadaşlar. Şöyle çok iyi sıkamamışım. Siz daha dikkat ederseniz daha, daha güzel olur. Gerçi pompon yaparsanız kapatır. Yapmazsanız da biraz daha sıkı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben onu kapatacağım. Dikiş bu şekilde. Şöyle iplerimi içine koyayım. Evet. Bakın tepe kısmında kapattık. Ve şöyle katlayarak bakın. Hafif, çok hafif bir açıklık kaldı. Ben onu iğneyle toparlayacağım. Ha, dediğim gibi pompon da yaparsak zaten gözükmeyecektir. Bakın bu şekilde sevimli, cici bir beremiz oldu. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bundan sonraki projelerimi, projelerimden haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına ufak bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. Bu şekilde kolay bir tığ işi bere çalıştık. Her yaşa uygun örebilirsiniz. Sorunuz olursa mesaj kısmından yazabilirsiniz. Yorum kısmından cevaplarım her türlü. Ee, bu kadar. Hepinize kolay gelsin.